Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bakla yemeği yapıyoruz. Aşamaları göstereceğim size. Çok basit. Bol suda yıkıyoruz baklamızı. Sonra limonlu ve unlu suda bekletiyoruz kararmasın diye. Bu çok önemli. Kararmasını istemiyorsanız baklalarınızın limonlu su, yarım limon suyu sıkıyoruz. Bir yemek kaşığı veya iki yemek kaşığı da olabilir. Bu unda beklemesi güzel oluyor. Lezzetli oluyor aynı zamanda da ve kararmıyor baklalarımız. Sonra iki soğan doğruyoruz tenceremize. Afiyetler olsun. Bu şekilde baklamız çok basit.
Evet, bir kilo bakla yeterli olacaktır. iki adet soğan, karabiber, şeker, pul biber, tuz ve nane kullanıyoruz. Bu baharatları göz kararı koyuyorsunuz. Baklamızı limonlu unlu suda yeterince beklettik. yirmi dakika durabilir. Tenceremize iki yemek kaşığı zeytinyağı koyalım. Tenceremize soğanı hafif öldürelim. Üzerine baklayı koyup kapağını kapatalım, buharlaşsın. Şimdi de gelelim baklanın faydalarına ve zararlarına. Bitkisel protein oranı yüksek olan bakla vitamin, mineral ve lif açısından oldukça zengindir. Kilo vermeye yardımcı olur. Kolesterolümüzü düşürür. Bir bardak pişmiş bakla yüz seksen yedi kalori, otuz üç gram karbonhidrat, on üç gram protein, dokuz gram lif ve bir gramdan az yağ içerir. Folik asit, manganez, bakır, fosfor, demir ve potasyum açısından da oldukça zengindir. Bakla zehirlenmesine dikkat etmeliyiz. Baş ağrısı, karın ağrısı, halsizlik, kırgınlık, yüksek ateş, kan değerlerinde ani düşüş, gözlerde ve ciltte sarılık görüldüğünde en yakın sağlık kuruluna gitmemiz gerekiyor. Baklamızın suyunu ekleyebiliriz. Çok su koymayalım. Biraz da un serpelim, karıştıralım. Baklalar yumuşayınca da baharatlarını koyabiliriz. Baklanın o kadar çok faydası var ki saymakla bitmiyor. Kilo aldırmayan yiyecekler arasında da birinci sırada. Bakla bağışıklığımızı güçlendiriyor, C vitamini deposu, Parkinson hastalarına iyi geliyor ve kalp dostu. Bakla hamile bayanlarımız için de büyük bir nimet sayılıyor. Çünkü mineral ve kalsiyumu arttırdığı söyleniyor. Özellikle de bağırsakları çalıştırıyor. Bu hamile bayanlarımız için güzel bir nimet. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Dinlediğiniz ve beğendiğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Üzerine sarımsaklı yoğurt hazırlıyoruz. Servisimizi öyle yapıyoruz. Afiyetler olsun.